Şimdi bu Ceyhan konusunda da ek olarak şeyi söyleyeyim İnci Hanım'a ve e, Özcan Bey'e. Ya şimdi orada Ceyhan'da e, şey de var. Yani şimdi mesela orada Emba gerçekten iyi yatırım yapıyor.
Evet.
Oraya gelen işte Emba'nın biliyorsun Çin firması, Çinli vatandaşlar var, istihdam ettikleri Ceyhan'dan bir sürü insan var.
Evet.
E, bu insanların Ceyhan'a kazandırdığı bir ekonomi var. E, dolayısıyla Ceyhan'da bunu semeresine görmeye başladı. Meyvesini de yemeye başladı. E, tabii ilerleyen dönemlerde ne gösterir? Tabii bu insanların Ceyhan'dan istihdam edilecektir. Büyük çoğunluğu yine büyük ihtimal şantiye ilerledikçe, bu tesis başladıkça.
Tabii Adana'dan da gidip gelen olur. Çevre ilçelerden de gidip gelen olur.
İşte or- oraya oraya geleceğim. Ceyhan'a orada ağırlık verip önce bir işsizlik sorununu çözüp ve bunu şeye bırakmamaları lazım. Ya maalesef bir de bak şöyle bir şey oluyor. Ee, herkes ile başvuruyor mesela. Geçenlerde biliyorsunuz bekçi alımında filan AK Parti ile herkes gitti C V bıraktı. Yani bunlara böyle olmasın. Biraz böyle adaletle eşit bir dağıtım olsun orada. Biraz da ona dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.